En tatlı cumartesi sabahları Karma Survival'a başlar. Karma Survival'ın yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Woo!
Buğra abi bu halinle Hulk'a benzemişsin diyen arkadaşlara hemen videonun başında sesleniyorum. Eğer geçen bölümü izlemediyseniz hemen bu videoyu durdurun. O videoyu izleyin, ardından bu videoya tekrar geri gelin. Geçen videoda hem kanatçı hem barutçu dükkanı açmıştık arkadaşlar. Kanatlarımız yok satınca bu videonun başında sizlerle birlikte hemen bir End City'ye gitmek istiyorum. Yepyeni kanatlar toplamak için. End City'ye gitmişken birazcık purpur blokları toplayacağız. Ardından Karma Survival'daki en büyük sorun yemek sorunu sizlerle birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Bugün Hoglin Farm'ı yapacağız. Videomuza başlamadan önce eğer Karma Survival'ın daha hızlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz şu anda kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bu arada katıl alanlar gelecek bölümü büyük ihtimal daha hızlı izleyecekler. Çünkü gelecek hafta ne yazık ki evde olmayacağım için birazcık stok yapıyorum. O yüzden katılcılar erken izleyebilirler diyorum ve sevgili arkadaşlarım Emad Naghi ve XEOL, neredesiniz canım kardeşlerim? Göremiyorum sizleri.
Ben şu an ağacın oradayım.
Fabrikamdan yeni çıktım.
Arkadaşlar Emad Naghi kafasına odun düştü, bize oduncu farmı yaptı. Görüyor musunuz? Bu gözler.
Ya ya.
XEOL çabuk evinizin arkasına gel. Sana sormadan evinizin arkasına gidip fabrika yapıyor.
Oha!
Hem de çevreyi kirletiyor.
Ya bu belediye başkanı oldu diye gitti kendine imar şeyi mi çıkarttı? Bu ne ya?
Evet, kendine imar affı çıkardı, görüyor musun XEOL?
<laughs> Ya siz ne kötü insanlar oldunuz ya.
Kendine imar affı çıkardı. Emad, buranın %50 ortağı ben miydim yoksa imar affından mı bahsedecektik?
Yo, hiçbir şey değildin Burak. Ha, istersen şeyin köyün ortasındaki şu fişek şeylerini konuşabiliriz.
Hayır, hiçbir... Köyün ortasındaki fişeklerle beni tehdit ediyor arkadaşlar. XEOL'cum, köyün ortasındaki fişekler çok güzel değil mi?
Ben hemen ayrıca onlar çok güzel. Ben hemen gideceğim. Hakim Batu Bey'e şikayet dilekçemi vereceğim.
Hakim Batu'yu bulursanız verirsiniz ben diyorum. Ve şimdi bugün benim deli gibi odun da almam gerekiyor. Sevgili Emad Naghi kardeşim, pardon belediye başkanım. Nerede satıyorsunuz? Nerede dolandırıyorsunuz bizi? Abi buradaymış.
Burada.
Ne? 2, 3 tane küçük 2 demir mi?
Evet.
Oğlum sen aklını peynir küçükle mi yedin? Emad çok pahalı.
<laughs>
Neyse, hızlı bir şekilde arkadaşlar End'e gitmemiz gerekiyor. O yüzden atlayın sırtıma, gidiyoruz. Portalımıza geldik arkadaşlar. Hazırsanız içeriye doğru atlıyoruz. Bu arada XEOL haberin yoktu. Bu videoda ırkını değişeceğiz. Hem senin hem Simay'ı.
Ne?
Söylemedim ama evet, bu videonun ilerleyen dakikalarında bunların ırklarını değişeceğiz.
Oha!
Bu arada ben yanıma kumpas kurulmadı hayatım benim.
Arkadaşlar kumpas kuruldu bana.
Ben yanıma Ender Pearl almayı unutmuşum. Sevgili Enderman'cim, şuradan bana biraz gözünü verir misin? Oo Emad, bu dişli bir Ender. Oğlum niye ölmüyor lan? Oğlum ölse... Ha, çok teşekkür ederim.
Kötüyüz. Galiba kötüyüz.
XEOL ciddi misin? XEOL o küçücük boyunla Enderman'e niye kafa tuttun?
Ben hemen öldüm. Bana kıydılar.
Çünkü ben bir hava bükücüyüm.
Wow arkadaşlar, Emad abinizin de ırkı değişti. Oğlum geçemiyoruz XEOL.
Siz oradan geçemeyeceksiniz.
Ben vallahi geçemiyorum.
Nasıl geçiyor? Gerçekten geçemiyorsun.
Ya ben geçebilirim, ben tek bloğum.
Hop.
Heh.
Ah geçtim. Tamam ben de geçtim. Neredesin? Xol'cum atla kardeşim benim. Xol atla atla.
Burak gel be bak.
Atladım abi.
Ne? Efendim Emad kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bize bir şey mi atıyorsun kardeşim? Atma, öleceğim.
Bak elimle ok atabiliyorum.
Rahatsız mısın ya? Elimle okutuyorum. Ayağını bizi öldürecek ya.
Adamın iki kalbi kaldı senin yüzünden.
Aa!
Biz de atabiliyoruz ok. Gördünüz arkadaşlar, atlayın üstüme.
<chuckles>
Çabuk atlayın.
Hadi güzel hadi.
Arkadaşlar şimdi bir tane kalenin içinden geçeceğiz. Bütün bloklarını alacağız ve kanat da bulmam gerekiyor. O yüzden gözünüzü 15 açın. Aranılan kale bulundu arkadaşlar ama ne yazık ki bunun gemisi yok ama olsun arkadaşlar.
Oha.
Hemen hızlı bir şekilde iniyorsunuz. Blokları toplamamız. Sandıkları değil, blokları, sandıkları değil arkadaşlar. Arkadaşlar sandıkları değil, blokları topla. Emad var ya, sen gerçekten, <laughs> ya Xeol yine mi düştün?
You only make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love. But we were just interesting until something better came along.
Aramıza Simay da katıldı. Çok güzel bir şekilde purpur bloklarımızı topladık ama ne yazık ki kanat bulamadık arkadaşlar. O yüzden kanat aramaya devam ediyoruz ve Simay senin de haberin yoktu. Bugün senin de ırkını değişeceğiz, haberin olsun.
Ne?
Bence <laughs> kanatlarıyla vedalaş.
Ne demek?
Arkadaşlar
Hayır.
Buğra roketçi açtıysa herkese kanat satmak zorunda. Öyle bir <laughs> O kanatlarınızı tek tek sökeceğim.
Hayalleri yıkıldı ya.
Ve sonunda kaleyi bulduk arkadaşlar.
Oha.
Kale burada. Bakın şimdi hemen hızlı bir
Görüşürüz.
A!
şekilde gemiye doğru.
Görüşürüz.
Aha! Exxon oyundan düştü.
<chuckles>
Beni oyundan kumpaslar kurmayın.
Bir tane gazimiz var arkadaşlar. <laughs> Aha!
Burak.
Aldım bile. Aldım bile kardeşim beni.
Ya.
Ya.
Oğlum Buğra bunun yerine ezbere biliyor be. Buğra bunun ezbere biliyor. Size bırakır mı bunu?
Oha ya.
Buğra bunu size bırakır mı arkadaşlar? Evet, yeni kanatlarımız bugün satışa girecektik arkadaşlar. İsteyen var mı? Belki kanatsız bir ırk çıkar. Belki kanatlı bir ırk çıkar.
Yani bence ırkı değiştirmeye de gerek yok aslında bence. <chuckles>
Bence gerek var yani benim kardeşim benim. Çok büyük derecede de gerek var diyorum.
Aha.
Aha arkadaşlar kokuyu alıyor musunuz?
Geldik.
Kokuyu aha
Görüşürüz.
A!
Emad direkt atladı, İnsan yüzünden oyundan düştü.
<chuckles>
Emad sen pislik bir insansın.
Ya bu Emad insan ya.
Emad,
Görüşürüz.
Hemen hemen alacağım ki.
bu kadar da çabuk satılmaz Emad.
Evet bu kadar da çok satılmaz.
Aldım.
Aldı. Ya hakkımı helal etmiyorum sana ya.
Nasıl ya?
Ya sen gerçekten aç.
Ay İpeksi dokunuş.
Sen gerçekten aç bir insansın ya. Arkadaşlar.
<laughs>
Emad onu bana satmak zorundasın kardeşim benim.
Tabii ki istediğim fiyata satmak zorundayım.
Onu istediğin fiyata... Ya utanmaza bak ya. Ejderha kafası da çalmış bir yerden. Emat'cığım.
Kükreyim mi? Kükreyim mi? Ejderha kükremesi.
Hayır, onu bana satar mısın? O ne lan? Aha, vurdu
<chuckles> Ben
Benden gelmedi.
kükremesi.
yaptım.
Benden gelmedi.
<chuckles>
Pazara gidip baktığımızda Burakhan'ın kanatların tanesini 64 elmasa sattığını görüyoruz.
16 elmas. 16 elmasa artık satacağız.
32 elmas alayım.
Kardeşim zarara gireriz. Bak 16 elmasa satacağız diyoruz. İki katını
Bir saniye. Hemen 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 hazırlıyorum.
Ya 16 elması satacağı şeyi nasıl 32 elmas alsın kardeşim, azıcık akıl ya.
nasıl alayım? Bence yeni başkanlık seçiminin zamanı geldi. Simay
Ha.
Bence de.
başkan olmak istiyordu.
Evet. <chuckles> Evet, evet.
Değil mi Simay? Doğru hatırlıyorum.
Öyle her isteyeni başkan yapsaydık.
Doğru hatırlıyorsun abi.
Oho.
Oo, sen halkımıza her isteyen mi diyorsun? Ben bir şey demiyorum. 32 elmas mı 16 elmas mı? Bak 16'ya sat.
32.
Çok büyük ayıp ediyorsun. Nerede satıyorsun?
32. 32 elden.
Tamam, elden arkadaşlar gördüğünüz gibi 32 elması attım. Ver bakalım. Ver bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz belediye başkanı kaçakçılık yapıyor. Sevgili başkanımızdan umarım stokları yoktur da onu şikayet ederiz.
Benden galiba.
Gidelim birazcık balık alalım.
Umarım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bana demir borç verebilecek olan var mı? Veya elması demire çeviririm diyen var mı?
Vereyim abi.
Mesela bir elmasa kaç tane demir verirsiniz?
Ben 11 tane veririm.
Bir elmasa.
Tamam 10 olsun senin için, çok sağ ol.
Ya 50 tane verirsen bir elmasa demir.
Yok öyle abi zarar
<laughs> Biraz düşündürdü
<laughs>
ediyorsun.
galiba bu durum. Biraz düşündürdü.
<chuckles>
Tamam, bir elmasa 15 tane verir misin? Veya 16 yapalım.
Veririm.
16 yapalım daha iyi olsun.
15 15 15.
16 16 16'ya 16 tane kim veriyor?
12 olsun.
Bak bir elmasa 16.
Oğlum enayi misiniz?
Kimse vermez abi bak burada.
Et fiyatından düşünün. Bir tane demir, bir tane et. Ona göre ha.
Evet.
Bir elmasları görebilir miyim? Bir malları görelim önce.
İlk önce biz de görelim. İlk önce bak. Kendini güvenceye al diye 4 taneyi peşin veriyorum. Simay! Çık şuradan.
Ay İsmail çaldı. İsmail
Simay ver
Tamam.
elmaslarımı ver.
şunu. Simay ver şunu.
Ben almadım ya, ne
İsmail elmaslarımı ver.
Simay
münasebet.
Kayıt altındayız, seni hakime şikayet ederim ha.
kamera kayıtları var. Simay 8 tane attım.
Tüh be.
Alayım kardeşim benim.
Tamam bir 64.
Simay geride kal, gözünü seveyim.
Abi ne 8'i, bende 12 vardı, 3 tane at.
8'e attım.
Bana 3 tane geldi.
8'e attım oğlum.
Bana 3 tane geldi, ben bilmem.
Kanka ciddi misin? Simay. Simay çıkar.
Vallahi.
Ya ben valla 3 tane almıştım. Üçünü de verdim.
Ne 3 tane almadın?
Gerçekten bana 3 tane geldi. Üçünü de attım.
Arkadaşlar dolandırmayın. Kayıtlar var.
Vallahi almadım ben.
Valla.
Bende yok.
İgzol verir misin demirlerin şey devamını?
Ben cidden dolandırmıyorum.
Kanka eksik veriyorsun. İgzol ayıp ediyorsun.
Bir dakika abi dur. Stoğum chest'te kalmış, dur sakin ol. Tek daha veriyorum hadi, içim gönlüm razı gelmedi.
Ay, teşekkür ediyorum kardeşim benim. Hemen Simay'dan eksik kalan.
Bu arada 3 elmasa nasıl kazıklandığımı bilmiyorum ama neyse, Simay'ı bir mahkemeye vermem var gelecek bölümde.
Bence de Simay'ı bir mahkeme.
Hayır. Bana 3 tane geldi. Onları verdim.
Şimdi 8 tane atıldığının kanıtı var elimize, kaydı var. Senin onları mıknatısında nasıl çektiğinin kaydı da var.
Aynen öyle. <laughs> Mıknatısı.
Kanıtı adil yargı verecek.
Ben bir kere mıknatısı seni desteklemek için taktım.
Mıknatısı
Ne ara hemen sattın beni?
Hayır kardeşim ya.
Mıknatıs arkadaşlar yılanları görün.
Aracı amaç olarak kullanma.
Çok fazla derecede huniye ihtiyacım var. Bakın görüyorsunuz elmasları bozdurup dediği gibi odun aldım, sandık aldım, tuzak kapısı aldım. Bunların hepsi yapacağımız et farm için. Bu arada bana yardımcı olacağınız için hepinize ikişer tane et bedava vereceğim arkadaşlar. Böyle de
E para?
Oha abi nasıl iflas edersin?
böyle arkadaşım
Yapma böyle şey. <laughs>
<laughs>
sen stok koyar mısın? Allah Allah, bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Odun stoğu yok arkadaşlar.
Aa, hepsini mi aldın? Oha tamam bekle.
Kardeşim benim lütfen ya. Benim arkadaşlar biraz ipe ihtiyacım var. Satan var mı aranızda?
Tanesi bir elmas.
Yürü git.
2 stack artı 16 tane var. İstersen güzel bir miktara anlaşabiliriz.
O kadar ipin var.
Evet, güzel bir miktara.
Tamam. Bir siteyi ne kadar satarsın? Bir elmasa satar mısın?
Hayır tabii ki de.
Tamam o zaman ben başka insanlara.
7 elmas.
7 elma.
<laughs>
4 elmasa anlaşalım.
Hayır, 7.
Ya 3.
<chuckles> 9.
Kalsın. Emat. Emat fidanları istiyor musun?
<chuckles>
34 tane meşe fidanı.
Yok abi. İyi, alayım ne kadar?
10 elmasa veririm gel.
Burak abartmayalım. 5 elmas vereyim, ver onları bana.
Tamam gel. Gel. Kaç elmas demiştin Emat kardeşim benim?
5.
5 elmas. Alayım 5 elmasımızı. Envanteri kontrol yapalım. Simay sen de bana 5 elmasa bırak o ipleri kardeşim benim.
Ya belediye başkanının dolandırıcılık yapacak hali yok Burak.
6 olsun.
At.
Atsın. Al kardeşim benim. Hayrını gör. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
17 lan lan. Şş, buraya gel.
<laughs> Ben sana 34 tanesine ben sana 10 elmas dedim.
30 dedin. Alo. 34 tanesini dedim bak, kayıtlarda var.
Ben 34 tanesine 10 elmas dedim.
Bak kayıtlarda var.
Ben 34 tanesine...
Olur dedin. Beni ayağına çağırdın Burak'a.
Hayır. 34 tanesi 10 dedim. Ben sana 17 tanesi...
Peki Burak'a peki.
Sen bana 5 dedin. 5 tanesi de.
Odunun tanesi artık bir elmas.
Ha öyle mi? Arkadaşlar toplarım.
E yani Burak'a sen beni dolandırıyorsun.
Hayır.
5 elmas mı?
5 elmas. O zaman 30 tane 5.
6 olsun.
Kızım yok yok 5 tane var. Al, muhtardan aldım.
Tamam.
Ver.
Muhtar mı?
48 tane. Alayım elmaslarımı.
48 taneye ben 2 elmas veririm. Ben bir demiştim.
Hayır, hayır.
Tamam hadi hadi al. Tamam attım arkaya. Hayrını gör canım arkadaşım.
Tamam çocuklar kavga etmeyin, fark neyse ben karşılarım, zenginim çünkü.
Farma başlamadan önce sizin ırkları bir değiştirsek mi? Belki kanada ihtiyacınız olur.
Yok, yok, yok. Ben
Bence
<laughs>
gayet mutluyum.
gece geceyken hadi herkes gelsin de bir ırk değiştirme.
Yok, benim ırkım.
Gel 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 gel
Benim ırkım çok
Allah benim ırkım da ise
gel.
güzel.
iyi olur. 4 kalple ölüyorum sürekli.
Sevgili Karma Survival izleyicileri, bugün sizlerle birlikte buluşmamızın sebebi XEOL ve Simay'ın ırkını değiştirmek. Bu iki arkadaşımız aylardan beri beleş bir şekilde yaşıyor ki Creeper'ların bile zoruna gidiyor, yanlarına patlıyor. Simay nereye kaçtın? Simay bir yere topukladı. Ha?
Simay çabuk gel.
<chuckles> Ben yokum.
Simay kanatlarıyla vedalaşıyor.
<chuckles>
Simay sakın kanatların için üzülme. Buğra kanatları her zaman yanınızda bak.
Aynı benim kanatlarım gibi ya. Çok özleyeceğim.
O yüzden sen bence hızlı bir şekilde elmaslarını hazırla ve ben sana direkt bunlardan satayım.
<chuckles>
Eller aldı, eller verdi. Karma Survival tanrıları Simay'ın sonu geldi dedi. Vur da XEOL vur.
Vur da Xeol vur.
Vur Xeol!
Vur vur vur. Simay neredesin?
Hiç hazır değilim.
Yeniden doğu bas.
<chuckles>
Bas Simay. Bas seni.
Hemen Simay'ın evine gidelim.
Simay'ın evine koşun.
A
Koşun.
Bas ki görelim.
Kalbim arttı.
Kalbin arttı.
A
Neredesin? Neredesin?
Ateş var bir tane.
Oo!
O.
A!
Simay! Simay ne yaptın? Yaktın bizi Simay. Yanayruz. Xeol'ü yakarak öldürdü.
Vallahi can
<laughs>
<laughs>
çekiştirerek öldürdü.
Simay ne oldu sana? Diğer tuşlarına bas bakalım. Diğerlerinde ne var?
Olacaktır.
İlk ırkıma
Yak dene.
Simay elim
benziyorum.
Huu, tamam dur
parlıyor. Aa!
Aa!
dur. Dur başka ne özelliği var?
A!
Cızbız yapmak dışında. Uçabiliyor musun mesela?
Böyle
Yandım.
Başka?
bir şey yapabiliyorum.
Ne yapıyorsun?
Etrafımdan ateş çıkıyor.
Nasıl? Aa eli mi yanıyor? Aslında onun eli yanıyor. Vur bakayım bana bir tane. Vur. Oo! Arkadaşlar Simay bize.
<chuckles> <laughs>
<laughs> Ulan birisi yanıyor.
Sağa tıkla bakayım.
Birisi yanıyor. Birisi boğuluyor seni de.
A!
Ne oldu?
Dash tarzı bir şey atıyorum.
Aa! Nasıl? Aa evet.
Aa benim gibi.
Deşat. Simay sen ateş bükücü oldun.
Çok iyi.
Emad böyle sihirli partiküller atıyor. Ardından vurduğu insanı uçuruyor. Ardından ok atabiliyor. Bak o oku atma, ben de atıyorum kardeşim benim, tamam.
Şalkır kardeşim.
Arkadaşlar öleceğim.
Hazır mısın?
Dur dur dur, ne yapacaksın? Göster. Aa kanadı var, kanadıyla da hava atıyor. Huu! Simay güzel, şu ateş şeyin bizi bence çoğu şeyden korur gibime geliyor. Ama şimdi senin kanada ihtiyacın var değil mi?
Yani bence olmayadabilir.
Ben bir roket verelim mi sana? Denemek istiyor musun? Evet, ateş bükücüler uçabiliyor mu normalde?
Normalde çok fazla ateşle evet uçabiliyorlar.
Çok fazla...
Yani bir manada. Bir yere kadar.
Bir deney... Aa, o zaman o deş atma özelliği onun. Simay, istiyorsan sana çok güzel buğra kanatlarından satabilirim. Pembe güzel bir kanat ister misin?
Pembe sevmem ben.
Hangi renk istersin?
Daha güzel renk.
Hangi renk?
Neler var?
Hangi renk istiyorsun? Her rengimiz var. Sen söyle.
İsmail elin yanıyor.
Açık mavi olsun.
Açık mavi olsun.
Hemen söndüreyim.
Kanat istiyor. Simay'cığım 2.64'e satıyoruz. Açık
1,5 olsun.
Simay ben sana satarım
1.5'a ama.
1,5 evet.
elması.
1.5'a ben sana bak alıyor musun? Bak siparişini onaylayacağız.
XEOL sen az önce beni satıyordun. Ne kanadı?
<laughs>
<chuckles>
<chuckles>
Ya, hadi.
İstiyorum, onayladım.
Yeni özel bir kanat yapacağım ama 2 stack elmas. Yani buna Nether yıldızı kullanacağız bu kanatta.
He.
O yüzden elimdeki son Nether yıldızını da sana harcayacağım.
Ben olsam vermem.
Bak kabul ediyorsan yapmaya başlıyorum ama etmiyorsan yani yapamayacağız.
Verme verme.
Karar seni.
61 elmas var. Olmaz mı?
61 elması zaten normalinde alamıyorsun.
60 Hayır, 64.
<laughs>
<chuckles> 64 artı 61.
Ha o olur olur olur. O kadarını sana indirim yaparız. Tamam yani o kadar.
Arkadaş o kadarına arkadaş indirimi de yapıyoruz.
<chuckles>
Açık mavi istiyordun değil mi? Bak son kararı.
Evet, evet.
Sana daha değişik kanat yaptım. Bak diğerlerinden daha farklı. Al. Ama ilk önce para. Parayı alalım peşin. Para peşin kardeşim benim. Evet alalım alalım.
Dur, bak başkanım izliyor. Daha yasal yöntemden yapalım.
Ya yürü git başkanın yasal yöntemleri. Arkadaşlar siz...
Başkanın zaten dolandırıcıların başı.
<chuckles>
Simacığım biz ilk önce parayı peşin alıyorduk yarısını. Onu bir alalım. Çünkü bizi dolandırmayacağını anlamak için.
Evet.
Önce bu
Ha.
Kapora alalım, kapora.
bir kapora.
Kaporayı bir alalım. Evet. 62 elmastan satışa koydum. Al. Al canım arkadaşım. Bak kanadın güzelliğini görüyor musun Simay? Bak bu güzel kanat.
Çok güzel duruyor.
Sana gittim nedir yıldızlı yaptım. En güzelinden yaptım.
Vay, Buğra sonuna paraya kıydı.
Al arkadaşım.
<chuckles>
Oo, kanatlara bakar mısınız?
Oha!
Oha.
Çok iyi.
Simay uç bakalım.
Aa, bayağı güzel.
Ay, çok güzel.
Simay ben sana bir şey diyeyim mi? Çok yakıştı. Allah bereket versin canım arkadaşım benim. Simay neredesin? Uçtun mu? İlk uçuşu gerçek. Of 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 of.
Uçuyorum.
Sen nesin Simay?
Çok kıskandım. Ben de mi değişsem acaba?
A!
Xeol kıyafetlerini çıkardı. Allah'ım Xeol'un tipi böyle miydi?
Oha Xeol, sen kırmızı mıydın üstündeki?
<chuckles>
Ben seni mavi sanıyordum.
Xeol bizi çok şaşırttı kardeşim benim. Ya üzüldü. Şapkasını göz... <laughs> Ya küçük ebat.
Ya. <chuckles>
<laughs> Dur direkt
Ya işte bu.
Beni asın.
dövülmek istiyorum.
Ben artık konuşmak istemiyorum. Çok kırıldım şu an.
Ay, Emad gibi gözlük takmış.
Oğlum pet şişe gibisin lan.
Eller aldı, eller verdi. Karma Survival tanrıları Xeol'ün boyu uzasın dedi. Simay kardeşimiz de buna çanak çırptı. Çırp da çırp, çırp da çırp. Ya oğlum çıkar lan üzerindeki şu oyuncağı.
Ben hiç böyle bir hain görmemiştim.
Ben Flamingom'la birlikte ölmek istiyorum.
Çok. Wow!
<laughs>
Simay Ward'un özellikleriyle noktayı koyu veriyorum dedi. Peki Xeol kardeşim.
Yeniden doğa basayım mı?
Basayım mı? Bas. Bas. Bas, bas, bas.
Gönder gelsin.
Bas.
Bas, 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 bas.
Bas. Bas, bas, bas.
Oha, boyu uzadı.
Ama yavaşlıyorum.
Xeol. Arkadaşlar Xeol ırkını bir test etmeye çalıştı. Yani bizi buraya gömdü. Ne yap? Dur. Bunu burada denemeyelim.
Bak.
Xeol üstüme atla. Xeol üstüme atla kardeşim.
Evet.
Hemen atlayayım abi.
Biz güvenli bir yerde bu ırkla...
Beni taşıyamayabilirsin ama ağırım biraz artık biliyor musun külçe olarak.
Evet boyun uzayınca kardeşim benim şey oldu. Evet ağırlaştı. Gel bakayım.
Sütlerim işe yaradı.
Gel şimdi dene bakalım ırkının özelliklerinin. Oha!
A!
Öldü oğlum bu ırk.
Oy.
Duvarın içine gömüyorum insanları.
Başka ne yapabiliyorsun?
Hemen bakayım abi. Şuna basayım bir ne oluyor?
Bak bak. Ne oluyor kardeşim benim?
Aa bir dakika. Galiba onun bir süresi var. Bir saniye.
Aa, particle attın.
Yok o benim.
Aa, taş fırlatabiliyorsun.
Aa taş fırlatıyorum. Dur bakayım Emad'a bir fırlatayım.
İnsanları <laughs>
Aa!
<laughs>
O ya Xeol
Oo!
<chuckles>
hayatım.
<chuckles>
Tamam arkadaşlar. Xeol bak ama şöyle bir şey var. Irkından sen sorumlusun. Yani etrafı kirletirsen toplaması senden kardeşim benim. Tamam mı?
Nasıl yani?
Aa evet, bir gün uyanıp
Belediyenin sorumluluğunda olan bir şey değil mi şimdi bu?
Bu senin sorumluluğunda. Biz ona...
kardeşim, bir gün uyanıp köyün ortasında bir sürü biriken kum tanesi görürsem gelip kafana oku saplarım yani.
Aynen öyle saplar yani kardeşim benim. Yavaş.
Earthbender yani.
Hava bükücü.
Değil, dünya bükücü.
Hayır, toprak. Yok,
<chuckles>
Ay pardon.
tahta.
Toprak bükücü.
<laughs>
<laughs> Bütün her şeyi saydı.
<chuckles>
Yeter Xeol neyi? Ne bükücü dedin Emad?
<laughs> Bütün tuşlarıma basıyorum.
Tahta bükü.
Doğada bulunan 4 element. Ateş, su, toprak, tahta.
Tahta. Tahta mı? Tamam arkadaşlar, bizim ekip yani ben dışında neredeyse avatar ekibi olduk. Emad hava büküyor. Simay ateş büküyor. Xeol toprak büküyor. İyi güzel.
Aa, uçabiliyorum ama uçabilmemin bir limiti var.
Senin dış...
Uçurtmuyor fazladan. Şey bar var.
Nasıl?
Bir flamingo barı var. Flamingo barı dolunca uçurtmuyor. Atıyor beni yere.
Kankacığım onu çıkar.
O şey, o üstündeki flamingoda.
Üzerinde flamingo olduğu için oldu.
Ya
<laughs>
<laughs>
Allah Allah.
O ırkından dolayı değil.
Ben de diyorum hiç Avatar'da öyle bir şey yoktu.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar o zaman şimdi hazırsanız ben şu elmaslarımı güvenli bir yere alayım. Ardından artık şu bizim farmı yapalım be. Yapalım. Çok fazla derecede mantar ışığına ihtiyacımız var. Bakın arkadaşlar, ırkımın özelliğini kullanarak Nether'da bütün ağaçların içinden rahat bir şekilde geçerek toplayabiliyorum. Görüyor musunuz? Bence ırkım çok güzel. Az önce bir pigline tek attım. Ne sayede attım biliyor musunuz? Zehirli okum sayesinde. Bakın şimdi karşıma çıkacak bir piglin var mı? Bak bak bak. Arkadaşlar izleyin şimdi bak. Kafasına bakın. Yani illa iyi ki videodayım ölme, tamam mı?
<laughs>
Yani videodayım, rezil edin beni. Tamam mı yani?
Bence sen de avatarsın. Tahta.
<laughs> Ya kes sesini
<chuckles>
<laughs>
kardeşim benim. Mantar ışıklarımızı topladık arkadaşlar. Şimdi farmımızı yapacağız. O yüzden şöyle hızlı bir şekilde Ender Pearl'ümü atıyorum ve yukarı çıkıyorum.
Çıkabildin mi?
Hayatım sen kiminle raks ediyorsun? Hemen yukarı gel.
Woo!
Oo. Şimdi arkadaşlar Xeol ve Simay ilk seferde çıkarsa tebrik edeceğim. Derken ooo!
Oo!
Oo!
Ya abiniz yapıyor bu işi.
Simay yapabilirsin.
Simay hadi.
Simay.
Şey, bende Ender Pearl yok.
Allah'ım! Allah'ım bu gerçek mi?
<laughs>
Allah'ım! Allah'ım! Allah'ım ne suçumuz var?
Neyse ki burayı Simay'sız da yapabiliriz.
<chuckles>
Aynen. Obsidyenler Xeol'de olması gerekiyor. Obsidyen sende mi Xeol?
Yo, Emat'taydı.
Ne?
Simay da!
Simay obsidyenler sende ya.
<chuckles>
Simay biriniz ölüp Ender... Al sen şu Ender Pearl'leri.
Ben o zaman Simay'ı alıp geleyim.
Bence de bir zahmet Simay'ı al.
Lütfen.
Evet kardeşim benim.
Lütfen.
Şunları şöyle 7 yapıyoruz. Arkadaşlar bunu en son...
Lan dur, hayır.
Ya buradan yapmaya başladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bekle kardeşim benim. Arkadaşlar delete tuşuma basıyorum. Hızlı bir şekilde crafting table açıyorum. Bu da benim ırkımın özelliklerinden bir tanesi. Emat'cığım şimdi bunlara huni takıyorum bu şekilde.
Simay'ı al kardeşim.
Bunları da böyle 7 gidiyorduk değil mi Emat kardeşim benim? Sen beni uyarabilirsin. Ve şu lanet şalkırını da şuradan al.
Evet, şunu bir kırayım. Malzeme sandığımız o bizim. Lütfen bir daha öyle deme.
Abi bir şey diyeyim mi? Çok özür diliyorum senden malzeme sandığımız. Simay. Oğlum Simay'ı ilk attırsaydın ya, sen niye çıktın?
<chuckles>
Abi verdim Ender Pearl herhalde başarabilir bu kadarını da.
Vermedin, gelmedi. Kendin aldın geri.
İki tane attım, hiç gelmedi.
Nasıl gel Eman?
Kendin aldın geri.
Ya ben bir intihar ediyorum, bir daha geliyorum.
Ya
<chuckles>
Sizin kuyunuzla ipe inenim ben.
oğlum bunu... Ya arkadaşlar bunlar gerçekten rahatsız ya. Demir...
Abi bende var demir.
Aa geldin mi? Helal olsun be sana.
<chuckles>
Oo, Simay geldi.
We wanted love, love, but close is not enough. Say you've had enough. Yeah, I gave it time and you really tried, but you're sick and tired, baby, so am I. I've had enough, enough, yeah, I've had enough. Say you've had enough. When I met you in the summer, then you weren't such a bummer. And I wasn't as critical as I am now. Oh, I wish we could hit rewind and be younger when we thought this love would last longer. Only a time machine could save us now.
Dünyanın en basit ama en çok eşya veren sistemini yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bundan daha iyisi varsa lütfen yorumlara yazın veya bana link atın, Instagram'dan mesaj atın, bakacağım arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Gerçekten şunun yapılışı 10 dakika bile sürmedi. Sadece bir tek mantar ışığı toplamak zamanımızı aldı. Onu da siz zaten survival oynuyorsanız topluyorsunuzdur gibime geliyor. Değil mi Emad kardeşim benim?
Ya ben işin şeyindeyim. Ben yüzde kaç ortağıyım bunun?
Kardeşim %0 ortağısın. Bak şimdi. <laughs> Hazırsanız arkadaşlar şurada yarım saat AFK kaldım. Bakın birinci sandığı açıyorum. İkinci sandığı açıyorum. 3, çık Emat 4, 5, 6.
Oha.
sandığa bakar mısınız arkadaşlar? Yani şurada Karma Survival sezon 6'ya kadar yetecek etimiz var. Gelecek sezonlara ben burada et taşıyacağım. Yemin ederim yani bu kadar fazla et beklemiyordum ama bunu yaparken bir hata yaptık arkadaşlar. Ben burada ruh kumu değil ruh toprağı kullandım. Ruh toprağı huni ile arasında eşya geçirmiyormuş.
Hı, hı, hı.
Onu öğrenmiş olduk. Buraya ruh kumu koymanız gerekiyor. Bakın bu önemli bir ayrıntı.
Demiştim.
Evet, Emad beni uyarmıştı. Ben de yok dedim. Sorun olmaz dedim. Meğersem gerçekten de bir sorun oluyormuş. Bakın ruh toprakları da envanterimdeydi. Umarım bu sistem hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Karma Survival için lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.